Merhaba arkadaşlar, ben The Gamers Pro'dan Eren ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun süredir yoktum ve bir tutorial videosuyla karşınızdayım. Arkadan havlamalar gelebilir, kusura bakmayın. Her neyse, bugün More Achievements Redux modunu yükleyeceğiz Minecraft'ımıza. Güzel bir mod, birçok yeni başarı ekliyor oyunumuza. Başarı nedir? Ya ESC'ye basınca başarılar var ya, ona tıkladığınızda çıkan şey işte, ya da Achievements tıkladığınızda çıkan şey. Bir sürü yeni başarı ekliyor. Bunlar da görev olarak sayılabilir. Ben çok beğendim. 1.6.2 için kuracağız. Ancak bunun için Java'ya ihtiyacımız var. Java'yı da buradan indirebiliriz. Buna tıkladığımızda inecektir. İptal. Bunun linki de açıklamada veririm. Bu kadar çok değinmek istemiyorum, muhtemelen biliyorsunuz. Ondan sonra Forge Installer lazım bize modu yüklemek için. 1.6.2 versiyonu, bunu da description'da veririm. Bu işlemi yapamayanlar kanalımızdaki diğer bir videodan yararlanabilir. Adı Minecraft mod yükleme miydi neydi işte, unuttum. Her neyse, ondan yararlanabilirsiniz. Description'a, yani açıklamaya koyabilirim. Ancak <clears throat> unutursam eğer kanalımızdaki The Gamers Pro'daki videolara bakarak bulursunuz. Şimdi bunu açıyorum. Öncelikle bunun için Minecraft'ı önceden bir kere açıp kapatmanız lazım. Minecraft değil, pardon. 1.6.2'yi önceden bir kere açıp kapatmanız lazım. Yani menüye girsin, sonra oyundan çık deyin, kapatın. Şimdi onu göstermeme gerek yok. Oynamanıza bile gerek yok yani. Zaman kaybı. Bu yüzden göstermeyeceğim. Minecraft'ı açacaksınız. Ondan sonra oyundan çık deyip çıkacaksınız. Launcher'ı açmayacaksınız ama. Hani Launcher üzerinden Play'e tıklayacaksınız. Köşeden işte hangi launcher'ı kullanıyorsanız. Köşeden 1.6.2'ye tıklayacaksınız. Play'e tıklayacaksınız. Açacaksınız. Kapatacaksınız. Normal Minecraft'a giriyormuş gibi yapacaksınız ama 1.6.2 için. Hayatınızda hiç 1.6.2'ye girmediyseniz de her neyse. Ya da programda. Ondan sonra kurulu yere seçeceksiniz. Değiştirmediyseniz nokta Minecraft'tır. Benimki öyle. Yerini bilmem. Kaldırın, yeniden kurun, bulursunuz. Yine aynıdır. Ondan sonra Client Server ve Extract var. Server derseniz Zaten. Olmaz server derseniz server kurmak için onu bilmiyorum. Çok da girmek istemiyorum o işlere. O yüzden çok böyle şey yapmayacağım. Client diyorsunuz. Extract demeyeceksiniz. Client diyorsunuz. OK diyorsunuz. Şu anda dosyaları indiriyor. Uzun sürerse durduracağım. Bu modun mod paketi yapacağım. Ama bu modun kurulumunu gösteririm. Asılı da bu mod olacak. Seri yaparsam eğer bilgisayarım izin verirse seri yapmaya çalışacağım. Ama izin verir mi bilmiyorum. Ve kurulduğunu söylüyor Forge versiyonun, yani versiyon 9 Forge'un kurulduğunu söylüyor. Okey diyoruz. Şimdi Forge'da bir sorun var mı yok mu? Görmek için bizim Minecraft'ı açıp bir bakma ihtiyacımız var. Bu yüzden açıp ben geri dönüyorum Minecraft'a. Zaman kaybı olmasın. Evet arkadaşlar, söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bu yüzden Launcher'la karşınızdayım. Evet, Team Extrem'i kullanıyorum. Premium'umda bir sorun var. Her neyse. Buradan Release 1.6.2 değil, Edit Profile diyelim biz. 1.6.2 Forge 9 bilmem ne bilmem ne. Bunu tıklıyorsunuz. Save Profile diyorsunuz. Böyle açacaksınız arkadaşlar oyunu. Oyunu açarken bir sorun çıkarsa, tam ekranda başlarsa falan videoda sorun çıkıyor. Bu yüzden bir sorun çıkmasın diye ben durdurup açıp başlatacağım. Evet arkadaşlar, açtık. Şu anda bir sorunumuz yok. Forge ile ilgili dediğim gibi bir sorun çıkarsa şu anda kasıyor. Videoda ve tam ekranda olmadığım için her neyse. Forge ile ilgili bir sorun yok. Minecraft Forge Mod Loader Shader Pack var gelmiş. 3 tane mod. Dediğim gibi bir sorun çıkarsa kanalımızdaki mod yükleme videosuna bakarak oradan yararlanabilirsiniz. Çıkacağını sanmıyorum ancak orada daha detaylı anlattım arkadaşlar. Tamam, Forge'umuzu yükledik. Şimdi bir sorun çıkmasın diye durdurup çıkıp yeniden karşınıza geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundan çıktık. Ve bununla da işimiz bitti. Bu şeyde linki de vereceğim description'da. Eğer link kırılırsa bana söyleyin, yedek bir link daha var, onu da verebilirim. Ancak kırılacağını sanmıyorum çünkü kaç kere indirdim kırılmıyor ve şimdi copyright'e girmedim. Bu serverdaki kalitede olduğu için herhalde serverdaki URL'ler yani linkler kırılmıyor. Şimdi buradan download diyorsunuz. Download'unuz başlıyor diyor. Başladı. Ve bitti. Küçük bir dosya. Bayağı küçük ama içinde modlar yani. Emin olabilirsiniz.
Bu geçin. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir yer var. Eğer açılırsa. Bekliyoruz. Hiç açılmadı. Heh, gelmiş, pardon. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir yer var. Bunun içini açıp öyle koyun diyorlar. Ancak ben bunu denedim. Defalarca denedim. Olmuyor. Siz deneyin. Bu mod klasörünü Minecraft klasörünün içine koyun. Onu anlatmayacağım. Ancak bilenler denesin. Oluyorsa tamam. Olmuyorsa ama bende olmadı. Olmuyorsa benim dediğim sistemi uygulayabilirsiniz. Şurada bir bug var. Neden oldu bilmiyorum. Her neyse. Şimdi şuradan bir videoyu durdurup Windows gezginini açacağım. Evet, geldim. Durdurup başlattım yani videoyu açıp burada yine mi ya? Bize aldırış etmeyin. Kusura bakmayın. Gıcık bir ses olabilir. Ancak gerçekten kusura bakmayın. Benim elimde olan bir şey değil. Bir bug çıkıyor. Durdurup başlatacağım. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Ve yine karşınızdayım. Ya yine mi ya? Öf. Siz aldırış etmeyin arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neden oluyor bilmiyorum. Video çektiğim programda bir sorun var. Bu masaüstüler arası çalıştığım için öyle oluyor. Bir dahakine öyle bir hata yapmayacağım. Her neyse. Compress de attım değil mi? Nerede? Nereye indirdim ben onu? Documents, Music, Programs. Bir dakika indirdim. Ya kafam karıştı. Kusura bakmayın gerçekten. Ha, More Achievements. Şu işte repackage. Bunu koyamıyorum. Bir dakika. Şimdi bunu kopyalayıp arkadaşlar. Öf bir sus be. Yüzde app data yüzde yazıyorsunuz buraya. Enter diyorsunuz. Nokta Minecraft içine koyuyorsunuz. Mod klasörü yoksa oluşturun, bende var. Size de olacaktır muhtemelen. Buraya yapıştır diyorsunuz. Yapıştırdı. Geldi. Evet, bu kadar işlem. Şimdi durdurup Minecraft'ı açıyorum. Son bir test amacı ile.
Evet arkadaşlar. Geldim. Yine şu Forge'u işaretliyorsunuz. Bunu anlatmak için başlattım. Şimdi durdurup başlatıyorum. Pardon arkadaşlar. Başlattım. Pardon arkadaşlar, önceden söyleyeyim. Bu köpekler niçin avlıyor? Çünkü yanımızda bir at var. At gelmiş. Hiç istemediğim bir şey. Severim atları ancak çok avlıyorlar. Kusura bakmayın. O sorundan dolayı. Neyse. Mods, More Achievements Redux gelmiş. Küçük modları falan yok. Mod paketi değil. Küçük bir mod zaten kendisi. Yeni dünya yaratıyorum. Yaratıcı olsun. Tamam, böyle kalsın. Bu test amaçlı kasabilir. Bilmiyorum kasacak mı? Umarım kasmaz. Beni hayal kırıklığına uğratmaz. Şimdi size göstermek için yani. Olmadı falan demeyin. Sizde bir sorun var. Ama sorunlarınızı da çözmeye çalışırız tabii ki de. O kasmıyor. Daha doğrusu çok az kasıyor. Tamam, her neyse, envanter alma başarımını yapmışız. Başarılara giriyorum ve evet, karşımızda bu. Bakın, Cobblestone, Welcome to Minecraft, Spikey, işte bir sürü görev. 364'e yakın ya. 364 değil, 64'e yakın görev var. Bilmiyorum, bayağı var ama <clears throat> bunları tamamlamak bayağı uzun sürecektir. Sadece eğlence için altın pickaxe çok güzel bir isim olmuş. Bakın. Bayağı var. Ve bu sadece temel. Temel Minecraft için. Şimdi bir de savaşçıla bakalım. Hüü. Değil mi? Kategorilere ayırmışlar. Bunlar bayağı ilerlemek isteyenler için. Bunlar da sanırım büyü. Daha doğrusu kimya diyeceğim, olmayacak. Neyse işte. Evet. Böyle. Bu videonun serisi eğer bilgisayarın bir sorun çıkartmazsa gelecektir. Bu videonun diyorum ya. Bu modun. Ancak çok güzel bir mod paketi. Ben çok seviyorum. Evet, şimdi bilgisayar kapanmaya geçti diye korkuyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Videoyu kapatabilirsiniz veya beni dinleyebilirsiniz. Önemli şeyler söyleyeceğim ancak kanalımızı takip edenler için. Öncelikle ya da etmeyenler için de olabilir. Öncelikle dalga geçmeyin herhangi bir şeyle. Konuşmamda dalga geçen bir kişi olmuş. Ben de ona haddini bildirdim. Yorumlar üzerinden. Mikrofondan dolayı oluyor böyle şeyler. Her neyse.
Şimdi ne diyeceğim? Seri muhtemelen gelecek. Bir test yapacağım ilk önce. Videoyu göndermeden. Bilgisayarım kapanma sorunu var. Ancak Minecraft'ta videosuz kapanmıyor. Eğer videoda kapanırsa video gelmeyecek. Ama kapanmazsa ve kasma sorunu olmazsa siz de seversiniz. Severseniz gelecek. Bence seversiniz. Başka modlar da yükleyeceğim. Ne yükleyeceğim? Too Many Items yükleyeceğim. Bu More Achievements modu dışında. Backpack mod yükleyeceğim. Kasmaması için çok fazla mod yüklemeyeceğim. Ancak bunlar benim için önemli modlar. Ve arkadaşlar şey yükleyeceğim. Siz söyleyin adını ya da siz niye söylüyorsunuz? X-ray modu yükleyeceğim. Madende çok kötüyüm, bu yüzden X-ray modu yükleyeceğim. X tuşuna bastığımızda bütün madenler görülsün. Öyle. Hile olarak geçmeyecek ama Too Many Items'e de gerek yok ya. Backpack'e de gerek yok. Too Many Items'ta X-ray bana yeter. Backpack'e gerek yok. Envanterim çok dolmaz. Bu kadar arkadaşlar bu video. 13 dakikalık çok uzun olmayan bir video. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yaptıysanız abone olun. Beğendiyseniz likelayın. Beğenmediyseniz tamam, dislike'lemeyin demeyeceğim. Dislike'layın. Ancak bizim için, benim için daha doğrusu önemli olan ve sorunlarınızı çözmek. Bunun için varız. Ve bu yüzden sorununuzu yorumlara yazarsanız kaba dil kullanmadan, argo kullanmadan, argo kullanılan sorunlar çözülmeyecektir. Küfür ederseniz kaldırılacaktır. Kanalımızın temiz olmasını istiyoruz. Kibar bir dille söyleyin. Şöyle şöyle bir sorunum var. Biz de size yardımcı olmaya çalışalım. Gerekirse Facebook'a gerek yok da Skype'dan filan ya da TeamXM diyorum, pardon. TeamViewer kullanarak, inşallah copyright'e girmemiştir. TeamViewer kullanarak yardım etmeye çalışırız kendisi istiyorsa. Bu kadar arkadaşlar. Fragman beğenirseniz beğendiğinizi söylersiniz. Beğenmezseniz değiştirmeye çalışacağım. Belki fragmansız olacak, onu da bilmiyorum. Ancak muhtemelen yeni bir fragman yapıp koyacağım bu videonun başına. Ve arkadaşlar 15 dakikada bitirelim. Hoşçakalın arkadaşlar.